Öncelikle Erciyes Üniversitesi olarak e, Kayseri'de e, misafir ettiğimiz için Sayın Mustafa Çıkrıkçıoğlu'na çok teşekkür etmek istiyoruz. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar. E, süre gelen, devam eden Ziraat Fakültemizin bir e, laboratuvar ihtiyacı vardı. Bu konuda e, zaten birçok e, üniversitemizde e, ve şehrimizde bence, hatta Türkiye'de hayır işlemiş olan e, Çıkrıkçıoğlu ailesi olarak e, Ziraat Fakültesi'nin bir laboratuvar ihtiyacında da e, sağ olsunlar e, yapalım dediler. Biz öncelikle kendilerine teşekkür ediyoruz. Yaptıkları bu hayırdan dolayı e, Rabbim e, hayırlı bol kazançlar, bereketler versin kendilerine. Üniversite olarak e, geldiğimiz süreçlerde e, hayırseverlerimizin üniversitemize katkılarını biz e, o yılki yapılan döviz kuru üzerinden e, hesaplattığımız zaman şu anda hayırseverlerimizin üniversitemize yaptırmış olduğu sadece bina olarak söylüyorum yüz iki milyon dolarlık bir katkı ve çok e, katkı da demek istemiyorum, şekil veren bir durum olmuştur. E, bu süreçler devam ediyor. Bu devamı sağlayan Sayın Mustafa Çıkrıkçıoğlu'na ben tekrar e, huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bu laboratuvarın üniversitemizin araştırma faaliyetlerinde e, özellikle Ziraat Fakültemizin laboratuvarı olması ve e, dünyada e, gıda arz güvenliğinin ne kadar önemli olduğu bir e, süreçte böyle bir e, konuda adım atmış olmalarından dolayı ben tekrar tekrar e, teşekkür ediyorum. E, gerçekten bu katkılar unutulmayacak katkılardır. Üniversitemize sağlanan bu katkıların sürekliliği de bizi her zaman mutlu ve çok güçlü kılmaktadır. İnşallah bizler de Erciyes Üniversitesi iki bin iki yüz akademisyen ailesi, yaklaşık beş bin idari personeli ve elli üç bin öğrencimizle yapılan bu hayır işlerine karşılık e, üniversitemizi sadece şehrimizde, ülkemizde değil, dünya çapında e, bir üniversite olma yönündeki gayretlerimizi artırarak devam edeceğini ifade ediyorum. Tekrardan teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Buyurun.
Eyvallah hocam. Çok değerli hocam, e, teşekkür ediyorum. Çok güzel bir tanıtım yaptınız. Erciyes Üniversitesi tabii e, bizim yuvamız, yani kendi doğduğumuz memleketin e, üniversitesi ve tabii kuruluşundan itibaren de o günkü kuruluş aşamalarında da karınca kararınca hep katkı içerisinde olmuşuzdur. Yani bir öncelikle vakıfla başladı, o Kayseri Üniversitesi kurulacak diye, sonradan Erciyes Üniversitesi oldu.
E, kulakları çınlasın, Mehmet Şahin Hoca bu üniversitenin çehresini değiştiren ilk adımları attı. Biz de kısmet oldu. O dönem işte bugün e, Safiye Çıkrıkçıoğlu Ziraat Fakültesi diye anılan o binayı yaparak başladık. Yaptık da yaparsın, parayı verirsin varsa yaparsın biter. Onun devamını sağlamak yöneticilerin elinde. O günden sonra biz tabii tekrar ikinci fakülte binası yaptık, ettik. Şimdi yaptıklarımızı demek istemiyorum. Ben burada özellikle yöneticileri, gerçekten gelenleri kutlamak istiyorum. Bu arada rahmete kavuşanlar var. Mesela Cengiz Utaş hocamız da, onun da büyük emekleri oldu.
Cengiz Utaş Hocam. Allah rahmet eylesin.
Rahmetle anıyorum. Bizim şansımız, yani üniversite olarak Erciyes Üniversitesi veya diğer Kayseri'deki üniversitelere de aynı gözle bakabiliriz. Gelen e, rektörler, yöneticiler, dekanlar hep özveriyle çalıştılar. Ben hocamı yüz yüze bugün ilk kez telefonda görüşüyorduk da işte denk gelmedi bizim beraber.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocamı da tanıdım. Gerçekten diğer arkadaşlar, e, hocalarımızı da tanıdık. Özveriyle çalışılıyor. Bu özveriyle çalışmak geleceğe getiriyor. Eğer mesela bir hayır yaptınız, hepimiz için geçerli. Yaptığınız bir şeyi gidip de e, çok hor olarak kaldığını görürseniz bir daha dönüp bakmazsınız, kırılırsınız, geçer gider. Biz buraya her geldiğimizde şevkle geldik. Basından da tabii Erciyes Üniversitesi olunca ister istemez yani e, takip ediyoruz şeyi. Aldığı başarılılar, çalışmalı, başarılı çalışmaları, dünya sıralamasındaki bulunduğu yerler. Yani bunları gördükçe de yani biz Kayserili olarak, bir Türk olarak iftihar ediyoruz. Sağ olsun diğer rektörleri şimdi anlatmaya şey olmaz. Hocamı ben diyorum ya bugün yüz yüze, yan yana ilk defa tanıştık.
Sağ olun.
Epey de sohbet ettik.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Allah bütün ekibinizle birlikte yolunuzu hep böyle açık etsin.
Sağ olun.
Özverili çalışmalardan dolayı da tebrik ediyorum. Şunu da ifade edeyim. Size şahsen söylemiş de arkadaşlar da duysun.
Hı hı.
Rahmetli annem derdi ki, oğlum kendi işini yap, elin duasını al derdi.
Sağ.
Burada sizler öğretim üyesi olarak, rektör olarak işinizi yapıyorsunuz. Ama siz işinizi başarılı yaptığınızda öbür taraftan size dua ediyorlar. Ve o dua karşılıksız duadır. Bir menfaati yok. O dua edenin buraya dua edince bir geliri yok. Onun için tekrar kutluyorum. Biz de üzerimize düşen görevi zevkle Memnuniyetle, imkanlarımız ölçüsünde, keşke imkanlar daha çok el versin, bu Allah'ın takdiri, biz daha çok yapalım, başka şeyimiz yok. Hocam ben teşekkür ediyorum. Böyle bir fırsatı da bize verdiğiniz için.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam.
Güzel. Peki. Biz. Allah utandırmasın. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Eline